Merhaba Oyun Delisi takipçileri, ben Tamer Sizler. Bugün arkadaşlar Sword with Sauce oynayacağım. Ee, soslu kılıç. Allah biri gördü. Nasıl gördü ya? Undetected diyor yalnız. Tam olarak görmedi. O üçgenin dolması lazım. Ben de sizinle birlikte keşfedeceğim. Oyunda bayağı bir gadget madget var. Mesela şu şöyle geçersek. Geçtim mi? Fucu. Fucu. Yılan atabiliyoruz. Sub-Zero gibi. Neyse, ninjayız. Ee, ve Steam üzerinde buldum. Alfa oyun, hala alfa modunda. Onu söyleyebilirim. üç tane haritası var. Şimdi ben yeni başladım. Şöyle sinsi sinsi ilerleyebiliyoruz. İstersek de kesebiliyoruz. İstersen baştan bir dalalım, sonra gizli gizli git. Aha, direkt aldılar. Oğlum ben az önce bunları gelip kesmiştim. E gel deyince aynı yerden doğuyoruz. O yüzden şimdi onun mermisini alalım. Şöyle sırayla bir kesmeye çalışalım insanları. Kim gördü lan? Kim gördüğe gitti. Gelin lan! Yalnız tabii mermisi de az. Allah. Lan! Yerden silah almam lazım. Aa! Bayağı vurdular. Gel lan gel. Gel oğlum gel. Seni bekliyorum gel. Aa! Aa! <laughs> Öldüm, gaza geldim ya. E gel deyince buradan mı başlayacağım? He, en son öldüğümüz yerden yapıyor. Dur şöyle bir kere kesmeye çalışalım. Yok, kesemiyorum aynı anda. Şimdi buradan. Ben, silah al. Benim taktik bu. Şimdi şurada birisini öldürmem lazım ki şuraya kılıç düşsün ki köşeye döndüğümde kılıç alabileyim. Nasıl taktikler? Şıpıl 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 şıpıl. Yok mu la gelen başka? Ha. Pompalıyla geliyor. Pompalı da var. Oğlum mermi bitti ya. Oo! Sağlık atabiliyor muyuz acaba? Şu an bayağı ekran karardı. Kızardı daha doğrusu. Yüzüm kızardı. Aa! Oo! Oo! Daha iyi. Oğlum rastgele vurdum. Gittiler. Bu silah boş mu dolu mu? Boş. Boş silah aldık. Bu boş mu? Dolu. Dolu boş. Kaç kişi kaldı? on dokuz şu an. Alert'talar yalnız. Ninjaları alırım vallahi. Ninjaları silahla alabiliyoruz. Lan niye attım onu? Neyse pompalı aldık. Gel la. I am the pompalı. Dırırıtıt. Eğer ki çok acı duyarsa benim bir mermim kaldı. Sıktım sıktım sıkamadım sıkamadım. Gel la. Kılıcını almam lazım. Aldım. Gel. Gel babole. Diğer gadgetları geçemiyorum ki korkudan. Aha geldiler. Sinsilik bende. Ninjalık mesleği. Son kalanları gösteriyor.
Lan. Dur la. Ninjalık yapalım ya. Ninja oyunu oynuyoruz. Geliyorlar mı? Şöyle bir şey yapacağım. Şunu öğrendim bir tek. Bakın bu onları yakalıyor, tamam mı? Oğlum gelsenize, sürekli buradan ses çıkardım. Gel la gel. Buluyor mu? Buldu vallahi. Ho ho ho. Buradan. Oo! Oha çok iyi. Yıldız atarım. Eski yıldız atıcılarından bir ben kaldım. Bir de ben. Bak şimdi gelecek, gelecek. Hadi oğlum alacağım hepinizi. Oğlum yıldız çok şey olmuş ya. Uyanıklık olmuş. Allah bunu da attım. Mermili geldi. Gel oğlum gel. Silah çıktı, mertlik bozuldu, gel. Sizde olmasa silah ben de kullanmayacağım da. <laughs> Son, sonuncusunu kılıçla alayım mı? Son kişi. Orada, o da orada. Dur la. Sinsi sinsi alabilir miyim? Aha silahlı çıktı. Oğlum kılıçla alacağım la seni. Doğrayacağım oğlum seni, doğrayacağım. <laughs> Olay budur. You win. Restart çekelim. Bir de farklı bir şekilde öldürmeye çalışalım bunları. Şimdi bakalım ne silahlarımız var. Bu ne? Bunu bilmiyorum. Oh. Oğlum patlıyor bunlar sürekli. Öbür taraftan da adamlar geliyor. Ne yapacağım? Aha çarpıldı. Gel la gel, seni de çarptıracağım da buradan biri gelirse ne olacak? Gel gel gel. Vız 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 vız. Aa! <laughs> Lan fena öldürdüler ya. Yukarı çıkabiliyor muyum? Oğlum tut, tut lan. Aha. Planlarım şu an gitti. Sen uyu. İyi geceler. Bu kadardı. <laughs> Bütün aksiyonum buydu yani. Neyse, Allah kim gördü? Uyandın mı lan? Ta buradan atıyor musun? Aha attı. Oha! Sana iyi geceler.
Uyu lan. Oğlum boşu boşuna sıktırtıyorsunuz bana ya. Mermim kalmadı. Ne atayım acaba? Bunu atacağım. Yıldızlarımı kullandıracaksınız bana. Bak. Fiyoş. Bulmadı. Buldu la. Oha oha. Seri yaptım. Gel la gel. Ne oldu lan? Takıldınız mı oraya? Takıldınız mı oraya? Silah istiyorsanız silah kullanacağız dostum. Arkadakiler ne oldu? Allah bunu attık. Dur lan atma bunu. Arkadakiler gelmemiş. Oğlum üçünüz de takıldınız. Oğlum pompalı niye kullanıyorum? Ben sana pompalıyla sıkıyor muyum? Evin önündeyim ve... Aa, aa. Gel oğlum gel. Gel alacağım elinden o silahını alacağım senin. Alacağım dedim sana. Silahla çok basit ya. Önemli olan gizli gidebilmek bence. Şimdi. Kılıcımız var mı? Kılıcımız yok galiba. Yerden bir kılıç bulalım. Artık rahatım ya. Ninjalığa alıştım. Pompalı ninjalı. Ninjalı pompa. Geliyor mu lan? Gelemedin. Gelemedin. Dur şunları bir izleyelim ya. Sen değil. Gelin la buradayım. Bak özellikle mermi sıkıyorum ki gelin şurada tuzak var, sizi yakalattıracağım. Bak gel buradayım. Gel baba öyle gel sağa yap. Bak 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 şlaps. <laughs> Alıyor onları öyle. Gelin la. Oğlum sıkıyorum la. Camları indirdim camları. Camcıyla ortak çalışıyorum. Bardakları kırdım. Daha ne yapayım ya? Daha ne zarar vereyim ya? Şimdi şuradan kılıcı alalım. Siz gelene kadar ben ninja içgüdülerimi kullanırım. Yukarı çıkarım.
Ne oldu? Kullanmayı bilmediğin bombayı niye atıyorsun Tamer? Demezler mi adama? Dediler bile. Şimdi ilk olarak şuraya güvenlik siboplarımızı yapalım. Sen. Sen. Benim klasik taktiğim bu. Ya bu bölüm böyle geçeceğim. Ya aslında ilerlemek de istiyorum ama evin işlerini gördük zaten az buçuk. Şöyle bir iki tane şuralara atayım. Bir tane de şuraya atayım. Aslında şunlara bombayla mı gelsem acaba ya? Direkt bombayla ikisini birden alabilirim. Nasıl yapıyorduk? Şöyle yapıyorduk. İkiniz de öldünüz mü la? Oğlum bir bombaya iki kişi atlamayın la. Ah! Yakalarlar oğlum seni. Biri daha gelirse indireceğim onu. Gel hadi gel. Elektrik çarpmasını istiyorsan gel. Yok mu gelen? Beni çarpıyor mu acaba elektrik? Ya gelmiyorsunuz. Oğlum geleceğiniz bana geleceksiniz. Behlül kaçar. Güle güle görüşürüz. Gelen varsa yapışsın duvara. En son beni orada gördünüz. Gelsenize lan. Şimdi ninja yıldızlarımı çıkarma vaktim geldi. Chips. Kips. Ops. Buradan vurur mu? Arkadaş ne biçim atıyorum ya. Ups. I. Did it. Hani again? Again. Allah! Neyim var? Neyim var? Huyum var. Uyuturum oğlum. Niye gitti o? Uyu. İyi geceler dostum. Gel gel. Oh böyle alırlar işte. Kafadan şebelenk diye alırlar. Arka yönü kontrol etmek lazım. Son on beş. Uyutacağım oğlum seni. Seni de uyutacağım. Sss. Ulan birinize denk gelsin bari be. Oha o kadar attım. Bana mısın demediler. Bomba kaldı mı? <coughs> Öldüm. Öldüm. İnsan oynadıkça oynayası geliyor ha. Şimdi şuraya boşaltıp acaba öyle mi yapsak direkt? Ne oldu lan? Üçer beşer gidiyorsunuz. Öldün mü lan? Anlamadım.
Şlaps diye alırım vallahi. Duvara saplandı kaldı. Gelin oğlum gelin. Gelin! Yeminimi bozdum. Daha çok mermi aldım. Gel la gel. Gel yakalanırken göreyim. Şlaps etsin gel. Aferin. Allah biri geldi. Neyim kaldı la? Mermim var güzel. Ulan heyecandan ne yapacağımı unutuyorum. Okum var. Gel la uyutayım seni gel. Kolundan vurdum ve gol oldu. Şimdi şunlardan yapalım daha. Hadi be oğlum. Hadi be oğlum. Bunlar çok işe yarıyor ya. Son teknoloji bunlar. Son teknoloji. Önceki veya az önceki sonraki değil. Son. Maksimum. Biraz elektrik çarpılmak ister misiniz gençler? Bızzt! Bızzt! Allah çalışmadı. Allah! Hem elektrik. Ya oğlum mermi bir şey kalmadı ya. Atacak bir şeyim mi yok şu an? Bir tek tutacaklarım var. Bu da dokuz mermili. İzaya dizilin. Güzel. Gel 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 sağ yap. Ya bir dakika evi gezelim ya. Evin içine de bayağı mobilya atmışlar ha. Ninja mı kaldı la? Diğeri nerede? Burada. Şu evi gezelim. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim. Evin e, dayama döşemesi çok iyi mimari açıdan. İç mimar kimle çalışmışlarsa iyi olmuş. Gerçek, gerçekten etkileyici. Etkilendim yani şu an. Mükemmel bir şey diyemiyorum. Mükemmel. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi ve özellikle Oyun Delisi kanalına abone olmayı lütfen unutmayın. Ayrıca şu anda ekranda iki farklı basit, bağımsız yapım videomu görmektesiniz. Farklı oyunlarda, farklı videolarda görüşmek üzere diyorum. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Takipte kalın. Hoşça kalın.